Her hasta için yoğun bakımda.
Doçent Doktor Ruslan Abdullayev, Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan anestezi, reanimasyon ve yoğun bakım uzmanı. Deprem olduğunu öğrenir öğrenmez yedi yıl görev yaptığı Adıyaman'a koştu.
Eğer eşim duymuyorsa evet, gönüllü oldum. Adımı hemen yazdırdım listeye. Ee, ve görevlendirme gelir gelmez de zaten yola koyuldum. Son derece e, üzücü bir olay. E, ben bölgede uzun yıllar görev yapmış birisi olarak e, oraya gitmeyi kendime borç bildim.
Sadece o değil, Adıyaman'da daha önce görev yapan diğer hekimler de birbirinden habersiz orada buluştu.
E, Ankara'dan, Samsun'dan, Manisa'dan, İstanbul'dan birçok yerden daha önce görev yaptığım, birlikte orada çalıştığım arkadaşlarım, tayini çıkan, şehri terk eden arkadaşlarım geri geldiler oraya. Yani ilginç bir e, duygu var muhtemelen, bir aidiyet duygusu. Oraya bir, nasıl denir, bir gönül borcu gibi veya ne derseniz adına, yine orada eski günlerdeki gibi buluştuk ve hizmet ettik orada ameliyathanede.
Abdullayev, depremin ardından Adıyaman'da gördüklerini hayatının geri kalan bölümünde unutamayacağını belirtiyor.
Bu kadar kötü hasta profilleri görmeme rağmen orada o şekilde sağlıklı insanların, daha önce hiçbir kronik rahatsızlığı olmayan genciyle, çocuğuyla birçok insanın o halini görmek inanılmaz derecede kötü bir histi. Bu ifade edilemez bir şey. Ben de böyle bir şey beklemiyordum.
Kanadalı burada. Ya onu Kartal'da yaptım.